Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz kanalıma, Nilüfer Durak'ın terasına, evine, bahçesine, Belçika'ya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün de çaylar, kahveler, kahvaltı hazırsa yine size bilgi içerikli, aa, nereye e, ayağımı atsam bir saksıya çarpıyorum. E, ayağımın altında da arkadaşlar yine size ekim dikim yapmak üzere hazırladığım ama videosunu çekmek için henüz vakti saati gelmemiş bir dekoratif küpçük duruyor arkadaşlar. Onu da dikimini yaparız sizinle birlikte. Çaylar, kahveler, kahvaltı hazırlandıysa eğer buyurun hep birlikte şöyle güzel bir sabah kahvemizi içelim. E, keyifle, huzurla şu cumanın hayrını arkadaşlar. Bu arada hepinizin cuması mübarek olsun ve değerli arkadaşlar. Şimdi bu güzel kızımı Instagram'da izlediniz. Ee, e, Benim Sare ablacığım, canım benim, hep bana şey der, Nilüfer'cim o kadar dolu dolu saksılarım var. Şunları koy ya Instagram'a, bir görelim, seyredelim. Tamam, tabii ki içerikli videolar çekiyorsun ama diyor. Valla Sare ablamı dinledim. Ee, arkadaşlar artık Instagram'da böyle arka arkaya saksıları sizlerle artık paylaşmaya devam edeceğim. Eski çalınan hesabımda paylaşıyordum ama sonrasında taşınma telaşlarıydı. Yani son bir senedir arkadaşlar çok telaşeli bir koşturmacılı hayatım olduğu için böyle oldu ama yine artık bomba gibi böyle Instagram'a ve YouTube'a Nilüfer Durak asılmaya devam yani. Şimdi arkadaşlar geçen haftaki videolarımda hep size bilgi dolu e, videolar paylaştım ve bu bilgi dolu videolara devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar bugünkü videomda görüyorsunuz bir tane salon çiçeğim, bir tane de sukulentim var. Ben aslında kanalımda ara ara söylüyorum ama tekrar hatırlatmış olayım.
Arkadaşlar ben salon bitkileri, orkideler, bahçe çiçeklerini de hep daha önceden de yetiştirmiş, burada da yetiştirmeye devam eden birisiyim. Tabii ki hobimiz zamanla şekilleniyor. İşte bugün sevdiğimiz bir hobimizin, hobimizi yine devam ettirerek yana ekstra hobiler alabiliyoruz. Çiçek dünyası da böyle bir şey. Yani belli yaşlarda belli çiçekleri seviyoruz. Sonra o değişiyor falan filan. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu aglonema olan çiçeğimi içeriye aldım. Ne zamandı? Ekim ayında aldım. Havalar böyle soğumaya başladığı zaman. Bu da neredeyse buraya arkadaşlar soğuğa adapte oluyordu. Mutfak camım da şuradaydı. Hatta videolarımı takip eden arkadaşlar da iyi bilirler. Şimdi arkadaşlar ben bunu alalı iki sene olmuştur. Salonda yetiştiriyorum ama bahar başladığında, yani bahardan kastım bizim burada tabii Türkiye'deki gibi değil. Bahar biraz daha ne oluyor? Hazirana, yani Türkiye'nin baharı bizim burada Haziran gibi oluyor. Ve ben dışarıya çıkartmıştım arkadaşlar. Taşınırken de şu cama koymuştum. Orada bu çok güzel oldu. Hatta arkadaşlar o kadar güzel oldu ki ben bunu salona aldım ve e, gübre şerbetini sukulentlerle birlikte. Ben arkadaşlar sukulent ve kaktüslere gübre şerbeti verirken evimdeki salon bitkilerime de verdim. Onu da söyleyeyim. Ve e, bu arkadaşlar dibinden böyle e, yeni yeni filizler patlatmaya başladı. Onu da göstereyim. Bakın şurada bakın minicicikin bir tane var. Şurada da bakın sivilce gibi göreceksiniz. Bakın şurada var. Bir de yani şurada var, şurada var arkadaşlar. İki yerde var. Kahverengi onlar daha. Bakın şu sivilce gibi. Bundan bir tane de şurada var. Gösterebiliyor muyum? Şurada yani şu, şu ve şu arkadaşlar. Ya şu, şu, şu. Yani ama bu artık iyice yeşillendi. Ve değerli arkadaşlar bu biraz pahalı özel türlerden. Şimdi bunu ben e, A V V'den almıştım iki sene önce. Ama yaprakları çok güzel. Yani bu tür renkli yaprakları e, görünce de kaçırmıyoruz, alıyoruz. Ve e, şimdi niçin ikisini yan yana koydum onu anlatmak istiyorum. Şimdi e, şöyle bir algı var. Kışın saksı değiştirilmez. Ben hep videolarımda diyorum ki arkadaşlar ben her mevsim saksı değişimi yapıyorum. E, o an bitkinin neye ihtiyacı varsa onu yapıyorum. Aslında arkadaşlar e, şöyle söyleyelim. Kışın tüm çiçekler fotosentezini yavaşlatır. Hani böyle insanların nabzı atar ya arkadaşlar. Yani kış uykusuna yatma olayı. Nasıl hayvanlar kuş uykusuna yatıyorlarsa çiçeklerin de fotosentezi kışın yavaşladığı için ne oluyor? Büyümeleri duruyor. Kendilerini böyle stop ediyorlar. Yani arabanın e, şeyini arkadaşlar marş motorunu kapatmak gibi düşünün. Ve ne oluyor? Tabii ki onlar için hayat böyle bir anda şey oluyor, e, sabit bir çizgi haline geliyor. Ve dolayısıyla e, sizler de arkadaşlar bakın saksı değişimi zamanı geldiğini nasıl anlayabilirsiniz? Birincisi bu tür salon çiçekleriyle sukulentler arasındaki saksı değişim farklarını anlatmak istiyorum size. Öncelikle Diyelim bu çiçeğinizin saksı boyutu normal ama almış olduğunuz topraktan memnun değilsiniz. Mesela ne gibi memnun olmazsınız? Bazı topraklar alınıyor mesela. Bana bu soru çok geliyor. Mesela Instagram'dan çok soru geliyor. Aldığınız çiçek toprağında böyle salon çiçeğinizi suladınız ama su böyle üstünde tabaka gibi duruyor. O suyu böyle toprak çekmekte zorlanıyor. Böyle üstü toz gibi oluyor. Hatta böyle su biraz e, toprağın, daha doğrusu, daha doğrusu saksının altına gitsin diye biraz böyle çubuklarla karıştırıyorsunuz ama üstünde böyle bir tortu gibi su kalıyor. Sanki böyle hani e, bazı bitkilerin üstünde damlacıklar düşer de böyle üstünde sallanır ya, onun gibi. Ve e, ya da bir toprak aldınız, salon çiçeğinizi suladınız, toprak bir türlü kurumuyor arkadaşlar. E, bu tip durumlarda ama saksı boyutu normal. Yani saksı boyutunuzdan normalsiniz. Ne yapabilirsiniz? Hemen toprağını değiştireceksiniz arkadaşlar. Yani kış, e, kış diye ben baharı bekleyeyim, işte bu çiçeğim e, beklesin, baharda olması gerekiyormuş. E, ya da kıştı, pardon yazdı mesela, yazında çok sıcaklar oluyor ya, işte kışın ve yazın saksı değiştirilmez diye yanlış bir inanç var. Bu inancı biraz da kırmak için bu videoyu çekiyorum. Eğer ki toprağınızdan memnun değilseniz, toprağınız suyu çekmiyor ya da toprağınız kurumuyor ise ne yapacaksınız? Hemen toprağı, pardon çiçeğinizin toprağını geçirgen bir toprakla değiştireceksiniz arkadaşlar. Demek ki yanlış bir toprak alınmış ya da yanlış bir karışım yapılmış. O şekilde düşüneceğiz. Ya da yeni bir çiçek al, yeni bir çiçek aldınız. O yeni çiçeğinizin işte saksısından ve şeyinden memnun değilsiniz. Toprağından memnun değilsiniz. Ama kış ayı arkadaşlar, zirai don, kar, buz olmadığı müddetçe, yani o günleri değil de o günler zaten çok kısadır. üç dört günlük bir süreçtir. O süreçte de zaten çiçeğiniz hemen ölmeyecektir. O, o zirai don geçsin arkadaşlar. bir iki gün bekleyin. O bir iki gün sonra çiçeğinizin saksısını ve toprağını değiştirebilirsiniz. Bazen bazı çiçeklerin e, öyle bir toprakları olur ki siz onun toprağını değiştirmişsinizdir ama zamanla o çiçeğin top, şey kökleri tüm saksıyı sarmıştır. Artık böyle dibinde arkadaşlar şey görürsünüz. Böyle kökler çıkmaya başlar. Şu saksının deliklerinden kökler çıkar ya da saksıyı, şu çiçeği gövdesinden tutup kaldırdığınızda buralar hep böyle şey doludur. Kök dolanmıştır o kökler. Arkadaşlar o zaman da saksısını ve toprağını değiştirebilirsiniz. Ama saksı ve toprağını değiştirdiğimiz hiçbir bitkiyi hemen sulamıyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani bu sukulentler için geçerli ise bu çiçekler için de geçerli. Neden biliyor musunuz? Çünkü siz o, o saksıyı ve kökleri E, nasıl diyeyim, pardon, saksıyı değiştirirken ne yaptınız? E, o eski toprağı da silkelediğiniz için ve kök budaması yaptığınız için kökler artık e, belli yerlerden yaralanmıştır. Eğer siz yeni toprağı alıp hemen arkasından sularsanız arkadaşlar can suyu niyetine, o yaralı köklerden bitkiniz ya yavaş yavaş e, köklerde bir bakterileşme, enfeksiyon dediğimiz bakterileşme ya da lezyon, kanser dediğimiz o tarz bir şey oluşur ve arkadaşlar çiçeğinizi kaybedebilirsiniz. Ne yapacaksınız? O yaralı köklerin iyileşmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Salon bitkileri için de bu geçerlidir. Yani bunu göz önünde bulundurmanızı ben rica edeceğim. Ve e, dediğim gibi keçeleşmiş bir toprak var ve döküyorsunuz döküyorsunuz su geçmiyor. O zaman da değiştireceğiz. Yani bahar gelsin diye beklerken bu güzelim pahalı çiçeğimizi arkadaşlar susuzluktan kaybetmeyelim. Çünkü bunlar salon çiçekleri. Bunların yirmi derece ve üstünde hala salonda yaşamaya devam ettikleri için fotosentezlerini bir şekilde, yani sukulentlere göre daha hızlı bir fotosentezleri var. Dolayısıyla ne oluyor? Bunlar arkadaşlar kaybede, kaybedersiniz yani. O yüzden salon bitkilerinizin bakımını gerektiği zaman gerektiği şekilde yapmak gerekiyor. Ama bu altın kurallara da uymak gerekiyor. Çünkü bunlar bana göre altın kurallar. Niçin? Çünkü bu bitkiler arkadaşlar hiç de ucuz değil yani. Mesela şimdi benim bu meleğimi özlediniz değil mi arkadaşlar? Burada kirlenmesin diye ben meleğimi içeriye aldım. Zirai donlarda da üşümesin istedim. Burada ekim dikim yaparken de e, yani şey yapmadım. Kirlenmesini istemedim. Çünkü çok toprak dökülüyor, görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar e, şöyle çevireyim, bu tarafını da görün saksımın. Bu güzelliklerin saksı değişimi niçin farklı farklı? Çünkü D N A'ları çok farklı arkadaşlar. O nedenle ben size bunları anlatıyorum. Çünkü neden? Bazen arkadaşlar sukulent ve kaktüse yeni başlayan değerli, sevgili, kıymetli dostlar bu soruları çok soruyorlar. Yani ben sukulentin nasıl yetiştirdiğini bilmiyorum Nilüfer Hanım. Sizden ilk defa bunları duydum. Yoksa biz salon bitkisi gibi bunları işte suluyorduk, ediyorduk diye yorumlarda gelebiliyor ya da sorular geliyor. Şöyle söyleyeceğim arkadaşlar, bakın. Şimdi önemli olan zirai don ve çok e, havanın eksi dereceleri düştüğü zamanlar yapmayacaksınız. Bir iki gün yani, tekrar söyledim. Tekrar ettim ama yani bazen çünkü videoları e, <laughs> izlerken kapı çalıyor, bir şey oluyor. Önemli püf noktalarını bu şekilde size tekrar ediyorum.
Şimdi e, sukulentlerde arkadaşlar, sukulentler de fotosentezlerini artık kışın, yani havalar soğumaya başladığı zaman yavaş yavaş fotosentezlerini azalttıkları için onlar da ne yapıyorlar? Kendi habitatlarında, yani balkonda, bahçelerde yavaş yavaş uyku moduna geçtikleri için onların da arkadaşlar e, o uyku modlarından rahatsız etmemek adına ben ne yapıyorum? Eğer ki sukulentimin toprağından memnun değilsem ya da toprağı işte hiç kurumuyorsa o zaman arkadaşlar toprak ve saksı değişimini yapıyorum. Neden? Çünkü bazen dediğim gibi aynı salon bitkileri gibi aynı şekilde bunların da arkadaşlar toprakları keçeleşti ise ve sıcak bir yerde oturuyorsanız Antalya gibi ne yapıyorsunuz? Sulamaya kalktığınız zaman onu sulayamayacaksınızdır. O nedenle arkadaşlar bakın, saksı değişimi kışın da yapılır, baharda da yapılır, yazın da yapılır, sonbaharda da yapılır. Önemli olan sadece bu, bu, bu püf noktalara dikkat etmek. Yani saksınızın e, ebadı normal, toprağınızdan memnun değilseniz ne yapıyoruz? Toprağını değiştiriyoruz. Saksısı aynı kalabilir. Ama e, toprağınızın geçirgen olmadığını, suluyorsunuz suluyorsunuz su e, dipten çıkmıyor ya da e, toprağınızı işte suyu döküyorsunuz, üstünde böyle şey kalıyor, aşağıya inmiyor. Nasıl diyeyim size, nanoteknoloji montlarda hani böyle üstünde damlacık damlacık oluşur, kayar gider ya, hani bu da şey üstünde böyle öyle damlacık gibi kalıyor, dibine çök yani gitmiyorsa ya da arkadaşlar toprağınız kurumuyorsa, yani aldığınız toprak geçirgen değil, geçirgen olması gerekiyor, ona karar verdiniz ve değiştirmeniz gerekiyor. Bir de baktınız baktınız bitkinizde böyle bir bayılma hali var. O zaman da arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen kökünü kontrol ediyoruz. Kışın ya da yazın saksı değişimi yaptınız. Ve saksı değişimi yaparken de biliyorsunuz biz ne yapıyoruz? Köklerini buluyoruz ki yeni kökler gelsin diye, bitki tazelensin diye. Ama e, arkasından hemen suladınız ve bitkinizin köklerinde lezyonlar oluştu ya da enfeksiyonlar oluştu. Arkadaşlar bitkiniz ne yapacak? Hop böyle birazcık kendinden geçecek. Çünkü biz bile arkadaşlar hafiften böyle bir enfeksiyon kapsak neredeyse iki hafta yatıyoruz yani. Bu ki bu hayvancıklar ne yapsın? Şimdi ne yapacağız? Hemen köküne bakacağız. Hemen o lezyonlu bakterili kökleri keseceğiz, budayacağız ve arkadaşlar tabii ki kökü tekrar dezenfekte, dezenfekte etmemiz gerekiyor. Şimdi ben biliyorsunuz bazen dezenfekte edici ilaçlar kullanabiliyorum. Ama şu ara pek kullanmıyorum. Neredeyse son bir yıldır, çünkü hiç karşılaşmadım. Ama karşılaştığım noktalarda evet buradan almış olduğum buradaki bahçe marketlerde çok O tür doğal ilaçlar var ama sizler arkadaşlar evinizde en kolay yöntemle işte e, mesela no, bir suya arkadaşlar on on iki damla kadar oksijenli su damlatın ve onu fısfıslayın köklerine. Onlar sizin bitkinizin köklerini dezenfekte edeceklerdir. Ve arkadaşlar sukulentlerde ben e, kışın görüyorsunuz ekim dikim yapıyorum. Neden? Çünkü eğer köklüyse arkadaşlar hiçbir sıkıntı yaşamaz. Çünkü bizim sukulentler ne oluyor? Zaten kışın e, da onlar da tabii ki fotosentezlerini salon çiçeklerine göre daha stabil hale getiriyorlar. Çünkü salon çiçekleri dediğim gibi hala e, salonda e, stabil bir şekilde devam ediyorlar. Ama e, bunun yani daha doğrusu salon çiçekleri güneşi daha böyle hmm, salonda azalmaya başlıyorlar. Çünkü ne oluyor? Güneşin açısı değişiyor arkadaşlar. Sukulentler için de öyle. Ve e, saksı değişimini yaptıktan sonra da arkadaşlar salon çiçeklerini mutlaka gözünüzün önünde e, bir yere koyun ki onun bir gidişatını izleyin ve e, ışığın ve gün, nasıl diyeyim, ışığı bol olanları, ışığı bol olan yere güneş isteyenleri güneş olan cepheye tekrar cephelendirmeniz gerekecektir kışın. E, sukulentlerde ise arkadaşlar e, zaten e, bunlar biliyorsunuz hava ile bile yaşayabilen bitkiler neredeyse. Çünkü burada Belçika'da bazı çiçekçilerde arkadaşlar bunlar çıplak kök böyle tel e, şeylere, hmm, halkalara konup duvarlara monte ediliyor arkadaşlar ve o şekilde yaşıyorlar. Zaten hava ile köklenebilen bitkiler. Dolayısıyla zaten he, şunu da söyleyeceğim. E, kargo ile çıplak kök ta e, deniz aşırı ülkelerden geldikleri için ne yapıyorsunuz? E, bu tür köklü olanları da bir saksıdan alıp yeni bir toprağa alabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Ben görüyorsunuz hep dikiyorum yani koca koca e, şeylerimi, anaçlarımı, işte bir şey olmuyor yani. Ve e, sukulentlerde arkadaşlar fark ettiyseniz ben büyük saksılar kullanıyorum. Çünkü alışılagelmişin dışında ne kadar büyük saksılara dikerseniz arkadaşlar bunlar o kadar gelişiyor tabii ki. Hayvansal gübreler, yanmış hayvansal gübre takviyeleriyle tabii ki. Ha bu arada ben e, arkadaşlar şunu da e, fark ettim. Yanmış ahır gübresi şerbeti verdikten sonra bu filizleri patlattı. Evet, bir sıkıntı yok. Ee, yani bunun çoğaltması da arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın burada bir tane daha var. Bunu kökünden ayırıp e, o yarası kuruduktan sonra yine hazırlamış olduğunuz geçirgen bir çiçek toprağını dikebilirsiniz. Ben aslında mantık olarak arkadaşlar yapmış olduğum toprağı tüm çiçeklerimi kullanıyorum. Hiçbir şekilde de ayırt etmiyorum. Misler gibi de büyüyorlar yani. Görüyorsunuz her şey gözünüzün önünde. Ve kanalımı açtığım zamandan beri de hep anlattığım bir toprak usulüm var. Ben Türkiye'deyken de aynı toprağı yapıyordum arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Bu güzelliği Loella zannedersiniz ama Loella değil arkadaşlar. Echeveria Scelta olması lazım ismi. Hatta Hollanda'dan aldığım etiketini de alacaktım. Bakın şimdi içine kaçtı. Hay Allah. Şimdi onu da oradan nasıl çıkartacağız? Heh, buldum, tamam. Şimdi meleğim de düştü bu arada. Arkadaşlar bakın. Echeveria Scelta.
Hollanda'dan aldığım etiketini de hiç değiştirmiyorum. Bakın aldığım fiyatta orada yani. Şimdi arkadaşlar sukulentlerde e, de diğer salon bitkilerinde de kaktüslerde de dediğim gibi ben ihtiyaç neyse onu yapıyorum. Ve e, gayet de güzeller. Önemli olan zirai don. Havaların e, arkadaşlar eksi derecelere düşmediği zamanlarda bunu yapmak. Sabredin, bir iki gün bekleyin. Bir iki günden bir şey olmayacaktır. Ve değerli arkadaşlar bugünkü videomu da bu şekilde sonlandırayım. Ve arkasından diğer videoma geçeyim. Sonbahar ablacığım, bir sonraki videoda sana sormuş olduğun soruna cevap vereceğim. Senin nezdinde tüm e, bizi seven arkadaşlar, sevgili takipçilerim, dostlarım, sizler de bu sorunun cevabını alın ki, çünkü biriniz soru soruyorsunuz, o soruya videolarımda cevap vererek, vererek herkesin bilgilenmesini istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Her ne olur, her nerede olursanız olun, Nilüfer Durak YouTube kanalında sizlerle birlikte gittiğiniz her yerden açabilir, telefonunuzdan, televizyonunuzdan beni rahatlıkla izleyebilirsiniz. Ve hepinize her neredeyseniz sizin yanınızdaki tüm insanlara, kişilere e, buradan bereket enerjimi, iyilik enerjimi, şifa enerjimi ve ne diyorum, iyilik yapanlarınız sizin ve yanınızda şu anda beni her kimle izliyorsanız onların da bol olsun. Size de hep iyilikler yapılsın. Siz de iyilikler yapın. İyilik kapılarınız hep böyle ardı ardına açılsın. Ve değerli arkadaşlar, kendiniz için bu hayatta mutlaka bir şey yapın. Yoksa siz yapmazsanız kimse sizin için yapmayacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ve hoşça kalın diyorum.